Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. otuz ikinci hafta tavsiye içerisinde yine sizlerle birlikteyiz. Bir derbi bitiyor, yeni bir derbi heyecanı başlıyor. otuz ikinci haftaya baktığımızda Ali'cim kaybedenlerin daha çok ön plana çıktığı bir hafta olarak gözüme çarpıyor. Özellikle Göztepe'nin bir performansı var. Son sekiz maçını kaybetti. Kaybetmeye de devam ediyor. Bunun yanı sıra bir Malatya gerçeği var. Son yirmi bir maçın yirmisini kaybetmiş ve şöyle bir istatistik de önüme çıktı. Son üç karşılaşmada gol dahi atamadı Malatya Spor. Kaybedenler Kulübü dedik Ali'cim ve Kaybedenler Kulübü'nde deplasman takımı var. Özellikle Hatay son altı maçını kaybetmiş. otuz ikinci haftada kaybedenler ön planda mı olacak Ali'cim? Nasıl görüyorsun? Nasıl değerlendirme yapmak istersin? Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz ayrıca?
Yani ligin sonu geliyor. Ligin sonu yaklaştıkça e, hedefsiz kalan takımların e, yaptığı mücadelelerde e, enteresan sonuçlar ortaya çıkabilir. Artık hedefsiz takımlar e, yani biraz uzak durulması gereken takımlar. E, daha çok hedefli olan, amaca yönelik, belli bir amaca yönelik oynayan takımlara yönelmekte fayda var diye düşünüyorum. E, özellikle kadro oluştururken e, amaçsız takımların maçlarından her şey çıkabilir yani. Hiç ummadık bir sonuç ortaya çıkabilir. Beklemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabilir ligin sonuna doğru. E, bu yüzden kadro oluştururken böyle belli bir amaca yönelik oynayan takımlara, ya düşmemeye oynayan diyeceğim de artık öyle bir takım kalmadı neredeyse. Yani düştü, düş, düş, düşecek hepsi. E, yani böyle düşmemeye ne, ne bileyim de yakın olan takımlar var. Giresun gibi ya da e, ikinciliğe oynayan, Avrupa Kupalarını oynayan takımlar var. Bu takımlara yönelmek bence daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. E, tercihlerimizi de biz de o yönde kullanmaya çalışacağız Aydıncığım.
Teşekkür ederim Ali'cim. Ali'cim geçen haftaya baktığımızda özellikle otuz bir hafta, otuz birinci haftada kaleci tercihlerin çok başarılıydı. üçte iki başarı sağladın. Hatta ben onun meyvesini çokça puan aldım. Konyaspor'da iki defans oyuncusu alarak ayrıca. Teşekkür ederim için. otuz ikinci haftada önereceğin isimleri merakla bekliyorum. Kaleciler kısmı her zaman ön planda bizim için. Kimleri hazırladın bize?
Evet, e, baktığım zaman açıkçası e, ben düş, ya düşeceğini düşündüğüm takımlardan bir tanesi Altay. E, Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Adana Demirspor da bu hafta aslında iyi oynamasına rağmen, etkili oynamasına rağmen Hatay karşısında beraberlikle döndü. Maçı hak eden taraf bence Adana Demirspor o maçta. E, ama ben bu, bu iç sahadaki bu maçta Adana Demirspor'dan bir patlama bekliyorum. Açıkçası böyle e, bol skorlu bir galibiyet bekliyorum Adana Demirspor'dan. Bu anlamda kaleci Muriç Adana Demirspor'dan birinci tercihim. Daha sonra özellikle son haftalarda müthiş formda bir takım var, Antalyaspor. E, Antalyaspor defansif anlamda da ligimizin belki de en iyi takımlarından bir tanesi. Özellikle iç saha maçlarında e, alanları çok iyi kapatıp hızlı hücumlarla e, sonuca gitmesini biliyor. E, kaleci Boffin tercihim var oradan. E, daha sonra e, üçüncü kaleci tercihimi derbiden yana kullanacağım.
<laughs>
E, Galatasaray'ın E, Galatasaray'ın açıkçası durumu çok da açıkçası iç açıcı bulmuyorum. Özellikle başkan e, başkanın, teknik direktörün durumu, teknik direktör de kalmayacağını biliyor. Futbolcular da e, kimin gelip gidip, yani gerçekten çok şu an bir e, pek bir iyi ortam yok Galatasaray'da. Bunlara ek olarak bir de Galatasaray'ın en efektif, en önemli futbolcusu olan Kerem Aktürkoğlu'nun da olmayışı ya o büyük ihtimalle olmayacak gibi duruyor ama hani e, derbiye doğru artık yine takibini yaparız. Ya sakatlığı bence e, Galatasaray adına e, olumsuz taraflardan birkaç tanesiydi. Fenerbahçe de bunların tam aksine müthiş formda gidiyor e, derbiye. E, yani bir de Galatasaray'a baktığımız zaman herhangi bir amacı yok yani. E, Fenerbahçe yani en azından ikinci olup Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılmayı planlıyor. Ben e, derbideki favorim Fenerbahçe. Derbilerin favorisi olmaz hiçbir zaman. Ev sahipleri genelde derbilerde favori olur ama e, genelde ummadık taş baş yarıyor derbilerde. Hiç ummadık skorlar, sonuçlar ortaya çıkabiliyor. E, bunu sıkça yaşadık e, ligimizde. Ama benim bu haftaki maçtaki favorim açıkçası Fenerbahçe. E, yani gol yemeyebilir diye düşünüyorum. bir sıfır veya iki sıfırlık galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den. Galatasaraylı arkadaşlar bana katılmayabilirler. E, son derece normal. E, ben de Galatasaray deplasmanına çıksam büyük ihtimalle ben de Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini, kazanacağını düşünürdüm yani. Ama benim bu sonuçta bunlar benim tercihim. E, katılan olur, katılmayan da olur. Benim üçüncü kaleci tercihim Altay olacak.
Teşekkür ederim Ali'cim. Yalnız istatistikler de seni yanıltmıyor. Fenerbahçe son yedi maçın altısını kazandı zaten. Yükselen bir performansı var. Galatasaray'ın da şöyle bir istatistik vardı. Son altı dış saha maçın, deplasman maçının beş tanesinde de en az iki gol yemiş yani. Bu yüzden biraz istatistikler senden yana ama dediğin gibi derbilerin performansında ne olacağı belli olmuyor. Bir pozisyon, bir kırmızı kart oyunun kaderini değiştirebilir.
Yani
Bakalım, bizim de umudumuz son maçımız, son, yani bu seneki ligdeki son hedefimiz Fenerbahçe'yi yenmek olacaktır yani.
öyle.
Bakalım artık. Neyse işin...
Zevkli bir maç olsun, gollü bir maç olsun diye diliyorum.
Aynen. Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman senin hemen defans oyuncularını da alalım.
Ee, birinci defans oyuncu, ya kaleciler yani clean sheet beklediğimiz e, takımlardan defans da tabii ki almalıyız. Ee, ya yine Adana Demirspor'dan Samet, özellikle hava toplarında etkili bir oyuncu Samet. E, duran toplarda e, golle de buluşabilir. Daha sonra şimdi Fenerbahçe'den Serdar Aziz tercihim var ama e, şimdi takip edelim. Eğer Novak muhtemel on birlerde güçlü aday Novak'sa birinci tercihim Novak olur. Eğer e, çünkü Ferdi de iyileşti. Ferdi de oynayabilir orada. Çok emin değilim Novak Ferdi. Hatta bu hafta ben Novak'ı önermiştim Fenerbahçe adına. E, sonradan birçok kişi Ferdi'nin oynayacağını söyle, söyledi. Ben de kadromdan Novak'ı çıkarıp başka birini aldım kadroma. Novak oynadı. sekiz puanını da aldı. E, Ya ben eğer Novak oynarsa birinci tercihim Novak. Yani e, muhtemel on birleri mutlaka takip ederiz. Oynamazsa Serdar Aziz tercihim olacak. Sonra Al, e, Antalya Spor da son zamanlarda defans anlamında bizi çok fazla ters köşe yapan bir takım. Naldo'yu alıyoruz, o oynamıyor. Veysel'i koyuyoruz, o oynamıyor. Yani kimi ilk on bir alacağını şaşırdık açıkçası yani. Şimdi defansın ortasından bir adam söyleyeceğim ki oynamayacak. E, boşu boşuna e, yani karavana sallayacağız. O yüzden e, göbekten adam söylemektense Bünyamin'i tercih ediyorum ben bu hafta. Garantiye kaçacağım açıkçası. E, Bünyamin tercihim var. Beşiktaş yeni teknik direktörüyle birlikte bence Trabzonspor karşısında e, iyi oynadı. Bence yani etkili olan galibiyeti yaklaşan taraf e, Beşiktaş'tı. E, ama Beşiktaş Batshuayi'ye takıldı. Her zamanki gibi. Yani ya böyle bir kariyerli bir golcü, ne bileyim Belçika milli takımında oynayan bir golcünün e, Beşiktaş'a gelince e, şu e, yani böyle bir performans sergilemesi açıkçası çok düşündürücü. Yani tam anlamıyla Fenerbahçe'nin e, eski golcüsü Guiza'yı andırıyor yani şu an Batshuayi. Guiza da Fenerbahçe'ye geldiğinde İspanya Ligi gol kralı olup İspanya milli takımının forvet olarak gelip <laughs> yani Fenerbahçe taraftarlara saç baş yoldurmuştu. E, Batshuayi de şu an e, Guiza e, yolunda emin adımlarla ilerliyor. E, ben Beşiktaş'ın oynadığı futbolu beğendim. Şimdi Beşiktaş'ın yeni sistemine göre üç beş iki, üç dört üç ya da üç dört bir iki, üç dört iki bir yani her neyse üçlü savunma ve sağ ve solda e, Rıdvan ve Rozier ile oynayacak. Yani Rıdvan ve Rozier'in o dörtlü orta sahanın sağ ve solunda oynaması demek hücuma çok daha fazla katkı sağlayıp çok daha fazla e, ofans bölgesinde göz, görüleceği anlamına geliyor. Açıkçası bu hafta bir risk alıp ben hem Rıdvan'ı hem Rozier'i kadroma koymayı düşünüyorum. Yani artık risk almak e, şart yani.
Burada, burada araya gireyim.
E, yani
Alanyaspor'un şöyle bir istatistiği var Ali'cim. Son beş deplasman maçında en az iki gol atmışlar. Yani gol atması muhtemel bir karşılaşmada olabilir. Seni burada bir soru işareti bırakayım ben yani.
yani şöyle söyleyeyim, ben bunu göze alarak alırım zaten. Hani ben Alanyaspor'un son zamandaki performansını görüyorum. Beşiktaş'ın e, daha iştahlı oynayacağını, daha baskın oynayacağını, galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yeni teknik direktörlüğüyle yeni bir hava yakalayacaktır. Futbolcular kendisini göstermek isteyecektir mutlaka. Yeni sistemle. Bilmiyorum, ben Beşiktaş'ı favori görüyorum bu maçta. Yani evet Beşiktaş gol yemez diyemiyorum tam anlamıyla ama yani hem Rıdvan hem Rozier çok fazla e, ofansa yakın olacağı için ya ne bileyim e, Birinden gol bekliyorum açıkçası yani. Rıdvan da çok fazla golle buluşuyor. Hakeza Rozier'i de gördük zaten bu hafta Trabzonspor'a golünü de attı. Ben ya ben risk alırım. Siz alırsınız almazsınız, o sizin tercihiniz ama ben her zaman dediğim gibi yani aklımda kalacağına alırım kadroma, en azından ikisi de iş yapınca vay efendim ben böyle düşünmüştüm de niye almadım ya demem yani kendi kendime. O yüzden benim tercihim Rozier, birini yüzde yüz alırım da ikisini de alma ihtimalim yüksek yani öyle söyleyeyim. Bir diğer tercihim de e, özellikle son iç saha maçlarına baktığımız zaman iç saha maçlarında hep böyle e, gol yemeden galip gelen bir takım var. O da e, kim? Karagümrük. Yani Karagümrük son zamanlara baktığımız zaman gerçekten tamamen bir iç saha takımı haline gelmiş durumda. İç sahada da gol yemeden kazanıyor. bir sıfır, iki sıfır her neyse yani üst skoru buluyor, üstüne yatıyor, gol de yemiyor yani. Son altı yedi maçtır herhalde kendi sahasında bir şey, yani
Son dört maçını. Son, son dört iç saha maçını kaybetmedi Karagümrük. Kalesinde gol görmedi.
yani hep de gol yemedi. Kalesinde gol görmedi yani.
Yalnız şöyle, şöyle Kasımpaşa da son dört maçını kazandı yani. Öyle de bir istatistik var. Bu hafta biraz garip bir hafta olabilir yani.
Yani ben Kasımpaşa evet formdaydı fakat bu haftaki son haftaki maçında Gaziantep karşısındaki performansını beğenmedim. Kasımpaşa'nın çok sallandı yani. Ve Kasımpaşa'dan da e, evet hücum anlamında etkili takım ama şimdi oyunu kuran, oyunu arkadan çeviren çok önemli iki tane oyuncu e, Hajradinovic ve Eysseric gibi iki oyuncu bence orta sahanın çok önemli iki oyuncusu, her ikisi de cezalı. Bu iki oyuncunun cezalı olması e, Kasımpaşa'nın oyun anlamında, oyunu organize etme anlamında biraz sıkıntıya düşebilir. Ben bu anlamda Karagümrük'ü daha favori görüyorum açıkçası. Ben Balkoveç tercihim olacak Karagümrük'ten de e, yani aklınızın bir köşesinde bulunsun diyorum. Defans tercihleri bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun derken aklıma şey geldi. Geçen hafta ya normalde benim aklımda hiç İrfan Can ismi yoktu. Senin önerdiğin zaman özellikle İrfan Can ismini hemen direkt kadroma aldım. Ve bu sayede hem rozet hem puan aldım. Teşekkür ederim öncelikle bunun için. Bu hafta orta sahada önereceğin isimleri özellikle merak ediyorum.
Afiyet olsun.
Bakalım bize kimleri hazırladın? Hangi isimleri ön plana çıkaracaksın?
Evet, haftanın açılış karşılaşması Gaziantep Trabzonspor karşısında olacak. Gaziantepspor'un e, son iç saha maçlarına baktığımız zaman gerçekten böyle zevkli, bol gollü, pozisyonlu, coşkulu bir futbol var ortada. Rakip kim olursa olsun, bak rakip kim olursa olsun. Galatasaray'la oynadı, müthiş bir maçtı. Bol pozisyonlu, bol gollü, kazanıyorlar da. Yani iç sahada etkilidir takım. Trabzonspor'da Siopis cezalı, Bakasetas cezalı, Canini cezalı, Nwakaeme sakatlandı, durumu belli değil. Ayrıca Trabzonspor'da sanki çok biraz bir motivasyon kaybı gördüm ben.
Ben bu maçta Gaziantepspor'un açıkçası kaybetmeyeceğini düşünüyorum Trabzon'a karşı. Güzel bir maç olacağını, gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Favorim Gaziantep. Yani herkes Trabzon'u düşünebilir ama ben benim favorim Gaziantep. Ve birinci tercihim de Maxim olacak Trabzonspor'dan. Ee, çok özür dilerim.
Ali'cim şöyle bu, bu yayında hep araya gireceğim ama mesela Gaziantep'in mesela Trabzon'un altmış birinci dakikası geldiği zaman şampiyon Trabzonspor diye şey tezahüratları bulunuyor.
Gaziantep.
Yalnız bu Gaziantep açısından karşılaşmaya yansır mı bilmiyorum yani bastırırlar mı bilemeyeceğim burada.
Ben çıkar, çıkıp Erol Bulut çıkar belki yani maçını yapar. Ben maçın zevkli geçeceğini ve gollü geçeceğini ve Gaziantepspor'un Trabzon'u kaybetmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim yani.
Hı hı.
Yani o işin diğer boyutlarını çok fazla kurcalamadan ben futbol çerçevesi altı adı altında ben kendi yorumumu yapayım. Artık ondan sonrası e, Gaziantepspor'un e, paşa gönlüne kalmış diyeyim yani. E, Maxim e, bu hafta ya mesela benim bu hafta e, şey karşısında, Kasımpaşa karşısında Maxim'den çok büyük beklentilerim vardı. Ya arkadaş madem bu adam hastaysa, madem bu adam oynamayacaksa yani niye bir yerde bir haber yok? Bakıyorum, kaç defa araştırıyorum. Maç günü, maçtan bir saat önce Maxim'in hasta olduğu, grip olduğu, kadroya bilmem ne. Lan niye haberimiz yok bizim ya? Bir haftadır on beş, üç dört gündür hastaysa niye böyle bir e, herhangi bir yerde bununla ilgili bir haber çıkmıyor ya? Çok valla çok moralim bozuldu Maxim'i göremeyince kadroda. Çünkü beklentilerim fazlaydı Gaziantep'ten ve Maxim'den e, bu maçta. E, ama ben bu maçta Maxim ilk on bir başlar ve penaltı da atıyor zaten biliyorsunuz. Duran topları da kullanıyor. Bir de ki Gaziantepspor duran toplardan fazla gol bulan bir takım. E, Maxim tercihim var. Gollü geçeceğini düşünüyorum. Ben gol, Trabzon'da golle buluşur. E, Visca Trabzonspor adına gole ya da asiste katkı sağlayabilir. Visca da e, tercih edilebilir. Sonra Karagümrük'ten Emre Mor tercihim olacak Aydıncığım. Özellikle iç saha maçında etkili olan Karagümrük genelde Emre Mor üzerinden etkili oluyor zaten. Emre Mor özellikle Kasımpaşa'nın eksiklerinden de faydalanıp özellikle orta sahadan aldığı toplarla yaptığı driplinglerle e, etkili olacaktır. Emre Mor tercihim var. Sonra e, Beşiktaş, e, Trabzon maçında çok etkili performans ortaya koydu. Ghezzal çok da iyiydi. E, penaltıları da artık Ghezzal atacaktır. Öyle de bir artısı olacaktır. Batshuayi'nin kaçırmasıyla birlikte bundan sonra Ghezzal atar penaltıyı. Bence Batshuayi atmaz artık herhalde yani. Ghezzal tercihim olacak Beşiktaş'tan. Ee, Yunus Akgün geçen hafta cezalıydı, oynamadı. Ben bu haftaki en büyük favorim benim, en net favorim Adana Demirspor ve Yunus Akgün de bence haftanın önemli futbolcuları olmaya aday. Yunus Akgün'ün yanına isteyenler, orta sahayı ikilemek isteyenler Vargas'ı bile ekleyebilirler. Hani ikisini birlikte alma, almak isteyenler olabilir. Ee, gayet e, mantıklı ve makul bir tercih olabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, benim birinci tercihim Yunus Akgün olacak.
Sonra yine İrfan Can diyorum. İrfan Can formda. İrfan Can'ın daha Galatasaray'a, Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'a golü yok. İrfan Can gerçek Fenerbahçeli olmak isteyecektir. Galatasaray'a gol atıp e, ben de Fenerbahçeli oldum diyecektir diye düşünüyorum. Yani İrfan Can tercihimde açıkçası yani Fenerbahçe genelde hücumlarda İrfan Can üzerinden oynuyor çoğu zaman. Ee, yani bu haftaki attığı gol de muhteşemdi yani. Harika vuruştu. Ee, sadece öyle değil. Attığı paslar da çok etkiliydi. Hatta attırdığı gol de çok güzeldi. Rossi'ye attırdığı gol. Ee, duran topları da İrfan Can kullanıyor Aydıncığım. İrfan Can'ın alınmaması için hiçbir sebep yok bence bu maçta. Tek handikapı ya İsmail Kartal bir oyuncu dediği zaman abi ilk tercihini İrfan Can'dan yana kullanıyor. Abi bir dakika bekle ya, bir adam. Adam da İrfan Can da bu durumdan hoşnut değil yani pek. Yani herhalde bu maçta en az bir seksen seksen beşe kadar tutar diye düşünüyorum. Yani inşallah öyle diyeyim yani. Ee, bir sonraki tercihim Antalyaspor'dan Fernando olacak. Antalyaspor'un ikinci devreki transferlerinden en önde gelen, en göze çarpan ve en iyi oynayan futbolcusu tartışmasız Fernando. Antalyaspor'un orta sahasına inanılmaz bir e, dinamizm kattı. Çok iyi pasları, uzaktan etkili şutları, duran topta kullanıyor. E, Fernando bence yine tercih edilebilir. Sonra e, haftanın e, aslında kağıt üzerinde çok zor bir maçı Sivas e, Başakşehir maçı. Başakşehir bakmayın Malatya'ya bir sıfır kazandığına. Dünyaları kaçırdı. Yani Başakşehir Malatya maçında. Yani e, çok net pozisyonlar kaçırdı. En az sekiz dokuz tane net pozisyon kaçırdı. Direkten dönen toplar, bomboş pozisyonlarda atılamayan goller. Maç dört beş sıfır bitecekken bir sıfır bitti. Skora bakıp aldanmayın. Başakşehir, Sivas Spor, yani futbolunu hiç beğenmiyorum, öyle söyleyeyim Sivas Spor. Son zamanlarda ortaya koyduğu performansı hiç beğenmiyorum Sivas'ın. Çok silik performanslar ortaya koyuyor. Giresun maçında iki sıfır öne geçtiğine bakmayın. Yani sonradan yani maçı kaybedebilirdi beş on dakika daha olsaydı eğer e, Sivas. Ben Başakşehir'in Sivas deplasmanından galibiyetle dönebileceğini düşünüyorum. Ve Trezeguet çok etkili oynuyor. Sivas savunmasının arkasına sarkıp bir golle buluşacaktır bence Trezeguet. Kadromda olacaktır büyük ihtimalle de. Birkaç da sürpriz ismi söyleyeyim. Ee, yani Doğukan Sinik cezalıydı bu hafta. Ee, Antalyaspor adına Doğukan Sinik. Maç, Antalyaspor'un maçlarını dikkatli izleyenler Doğukan Sinik'in ne kadar etkili performans ortaya koyduğunu, ne kadar efektif oynadığını, birçok defa gole yaklaştığını göreceklerdir. Doğukan bence çok e, iyi bir futbolcu ve çok daha iyi olacaktır ileride. Doğukan Sinik tercihim var.
Bir sonraki tercihim Malatyaspor. Ya Başakşehir maçında defans resmen darmadağındı ya Malatyaspor'un defansı. Başakşehir yani atamaması onların beceriksizliği. Eğer e, aynı şekilde oynarlarsa e, yani şeyden de Giresunspor'dan da yani üç dört tane yiyebilirler diye düşünüyorum açıkçası söyleyeyim yani. E, bu yüzden Chiquinho veya hatta Muhammed Gümüşkaya da çok etkili oynuyor. Yani sürpriz tercihlerine. Birinci tercihim Chiquinho'nun hani böyle bayağı etkili oynadığını görüyorum. Gole asiste katkı sağlayabilir. Bir diğer tercihim de yine Fenerbahçe'den olacak. Son zamanların sürpriz golcüsü Miha Zajc. Geçen hafta Aydın e, okuldayken e, bu İngilizce dersinde şey hazırlıyordum. Taslak kadro. Taslak kadromda Zajc vardı. E, o kağıdımı okulda unuttum. Zajc'ın ismini eklemeyi unuttum sonra oraya. Yani şeyime. Zajc da hani benim sürpriz adaylarımdan biriydi.
Önerilerin arasındaydı, evet.
Aradaydı. O, o kağıt okulda <laughs> kalınca yani sonradan tekrar hazırlarken e, Zajc'ın ismini yazmayı unuttum. Ha, zaten Fenerbahçe'den yani alanlar genelde İrfan Can'ı almışlardır. Ya da Rossi'yi almışlardır. Almayanlar Zajc'ı almışlardır. Her şekilde karlı çıkmışlardır diye düşünüyorum Fenerbahçe'den. E, Zajc e, e, yani Fenerbahçe'de ikinci devreyle birlikte İsmail Kartal'la birlikte inanılmaz bir çıkış yakaladı. E, yani golle hani böyle gol çekiyor denir ya, bazı adamları gol çeker yani böyle. Zajc'ı da çekiyor yani böyle. Top çarpıyor, marpıyor, mar önüne düşüyor, vuruyor, gol oluyor yani Zajc'ta. Öyle bir e, şey var Zajc'ta. Yani sürpriz tercihler için düşünülebilir e, Zajc'ta. Orta saha tercihleri bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Ali'cim Başakşehir demişken yani Başakşehir mi atamadı, Ertaç mı kurtardı? Onu da demek gerekiyor. Yalnız bu O K K'dan kurtar bizi artık. Şu O K K'yı alıp alıp Malatya Spor'dan da lanet ettirdi. Yani bir daha almamak için falan. Bizi bu şu forvetlerin verdiği performanslardan kurtar Ali'cim bu hafta. Önereceğin isimler <laughs> gol atsın diyeyim bu hafta.
Ben, ben sana söyledim. Artık ben üç dört üç oynamaktan vazgeçtim dedim yani. Sırf bu forvetleri yüzünden. Beni illallah ettirdi artık forvetler. Abi alıyorum alıyorum. Ha, bu hafta da aldığım hiçbir forvet gol atamaz mı ya? Abi atamıyorlar ya, olmuyor.
Benim bir bende bir benim benim bir Gomis iş yaptı. Gomis'i almıştım. Balotelli aldım. Balotelli iş yapmaz. Zaten O K K'yı hiç saymıyorum bile. Umut'u da saymıyorum bu hafta.
Yani ben e, vallahi çok şaşırdım e, forvetlere. Ama yine söylüyorum, bu hafta böyle üç dört üç haftası falan değil. Onu söyleyeyim bir kere size yani. Ben yine üç beş iki, dört beş bir, yani forvetler gerçekten formsuz, atamıyorlar. O yüzden defanslı orta sahalı kadrolara daha çok yönelin ya. Biraz farklı şeyler yapın yani. üç dört üçten biraz vazgeçin bence yani. Çok formsuzlar ya, atamıyorlar. Niye zorluyorsunuz ya? Almayın üç tane. iki tane alın, bir tane alın yani forvet. Ben en azından artık üç dört üç oynamıyorum. Hep üç beş ikiye döndüm. Yani e, çok da fazla forvet önermeyeceğim o yüzden.
Birinci zaten herkesin bu haftaki banko forvetlerinin başında gelen Balotelli. Herkes de Balotelli olacak bu hafta. Olmakla da kalmayıp birçok kişinin de kaptan olacaktır zaten Balotelli. Sonra ben Karagümrük'te Pesic e, artık ilk on bire döndü. Pesic e, yani etkili olabilir. Golle buluşabilir. Diğer, te-, diğer tercihim Pesic. Antalyaspor'da Haji Wright bayağı etkili. E, Haji Wright penaltı da kullanır. Büyük ihtimalle onu da söyleyeyim. E, Haji Wright tercihim var. Bir diğer tercihim de Gaziantepspor'dan Figueiredo olacak. E, Figueiredo tercihim var. E, bu dört forvetten üç tanesini, yani iki, iki asıl iki yedek, üç beş ikide almayı düşünüyorum. Şimdilik e, tercihim bu şekilde Aydın.
Kaptan adaylarını direkt belirttin galiba zaten Adana Demirspor üzerinde özellikle net Balotelli ve Yunus ismi öne çıktı.
Balotelli.
Peki bunları kimlerle yedekleyeceksin?
Evet.
Onları da alalım.
Yani ben Balotelli'yi yedeklersem Haji Wright'la yedeklerim herhalde Antalyaspor'dan. Ee, sonra evet orta sahadan haklısın. Yunus Akgün haftanın önemli kaptan adayı. Ee, şu, şu riski alabilirsiniz. Yunus'u Vargas'la yedekleyebilirsiniz bana sorarsanız. İkisinden birinden mutlak performans bekliyorum. Gol atmasını bekliyorum. Hatta goller, asistler olabilir. Ee, Yunus Vargas ikisini yapabilirsiniz. Yani düşünmüyorsanız Yunus Akgün Ghezzal de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, orta sahada. Muhtemelen yani Balotelli'ye çok yakınım kaptanda ama e, Balotelli kadar ikinci, ikinci bir net forvet bulamıyorum kafamda yani. Şu forvet de net kesin.
Benim aklımda benim aklımda şey vardı ya, Pesic biraz daha sanki iş yapar gibi geliyor. Hem penaltı da kullanıyor. Artısı var gibi.
Yani ya Pesic kullanıyordu. Penaltı kullanıyordu Muslera'ya kadar. O da kullanıyordu penaltıyı. Zannetmiyorum benim tekrar kullanacağını. Normal şartlarda Karagümrük'ün penaltıcısı Pes şey Biglia'ydı. Pesic aldı, kullandı. Ben tekrar Biglia'nın penaltıyı onun kullanacağını düşünüyorum. Yani Balotelli kesin ama Pesic mi olur, Haji Wright mi olur bilmiyorum. Ama orta sahada yaparsam Yunus Akgün, Vargas ya da Yunus Akgün, Ghezzal ikilisi bana gayet mantıklı geliyor kaptan tercihi için.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Güzel önerilerde buldun, farklı önerilerde bulundun. O zaman yavaş yavaş programı kapatalım. Var mı söylemek istediğin, eklemek istediğin son bir söz?
Evet, artık e, son haftalara girdik. E, artık son periyottayız. Özellikle böyle kafaya oynayanlar, böyle ilk yüz içerisinde olup da böyle mesela ilk seksen doksanlarda, yüz ellilerde, iki yüzlerde olanlar artık tamamen risk almanın zamanıdır yani. E, banko kadrolardan ziyade artık böyle riskli kadrolara, böyle sürprizli bol kadrolara yönelmenizde fayda var diye düşünüyorum. E, yani kendinizi çok daha önlere atmak için mutlaka bunları deneyin. Aklınızda olan oyuncuyu mutlaka kadronuza alın. Pişman olmayın diyorum. Herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum.
Teşekkürler Ali'cim. Sonraki yayında görüşmek üzere. Yeni yayında görüştüğümüzde herkesin bol puan aldığı, yüksek puan aldığı bir hafta olur diyoruz. Herkese bol şanslar, bol puanlar.